Kultü sordum. Feyyü rikâbe eftalu. Köle azatları var. O zaman kölelik var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşvik buyurmuş. Bir köle azat edenin, azat ettiği kölenin her uzvuna mukabil, onun da her uzvu, yani ciğeri, pankreasına, her uzvu çünkü. Kölede de bende ne varsa kölede de köle olsa bir adam ne olacak? Zenginin kaç uzvu varsa fakirin o kadar uzvu var. Hürün ne kadar uzvu varsa kölenin de o kadar uzvu var. İşte buyurdu ki köle azatlarında hangi vasıftaki kölenin köleyi azat etmek daha sevap kazandırır fazilet bakımından? Bak ne kadar faziletli. Kânû ahrasan nâsi alâ amelin. Faziletli amellere insanların en düşkünleri sahabeydi diyor. İşte bak. Ebu Zer Hazretleri hep eftalu, eftal. Hangisi daha faziletli? Hangi namaz? Hangi zikir? Hangi? Bunlar bütün faziletli amelleri çökerttiler. Bir tane hoca çıkıp şu faziletli amel var diye bir şey anlatmıyor ya. Bir de biz bu kadar anlatıyoruz. Bir de kalkmış çıkmış oradan. 20 bin sevap, 10 bin sevap bilmem ne havalarda uçuşuyor. Boş verin arkadaşlar bu işleri. Bu Efendi Hazretleri'nin kürsüsünde söylenecek laf mı ya? Efendi Hazretleri'nin ömrü faziletli amellere, sevapları anlatmakla geçti. Yazıklar olsun. Kâle burada eglâ semenen ve enfesuhâ inde ehliha. Parası en pahalı olan ve ehli nezdinde en nefis. Enfes yani. Türkçeleşmiş enfes. En nefis, en değerli olan. Anladın mı? Yani şimdi köle var, yaşlı maçlı bir iş yapamaz, bir şey demez. Beş para eder. Köle var, genç, efendim kuvvetli vesaire, adamın her işini görecek. O eder. 5000 o zamanki parayla dinar, dirhem bilmem ne, altın paralarla yani. Sen şimdi ne yapacaksın? O da köle azadı, o da köle azadı. Köle azadı nerede lazım oluyor? Faziletli amel olarak nafile de azat etmek için çok sevabı var. İşte cehennemden azat olmak için. İslamiyet hep teşvik etmiş köleliğin, köleden azadına. Bir de zaten şeyde de var. O ayrı bir şey. Yanlışlıkla adam öldürürsen, hatayla adam öldürürsen diyet ödüyorsun ya, imanlı bir köle azat edeceksin. Bir de kafir köle olabilir. O orada geçmiyor mesela. Misal böyle şeriatın hükümlerinde de meseleler var. Veyahut da işte yemin ettin, yemin kefareti meselesinde. Ondan sonra ya şimdi böyle bir şey yok. Şimdi öbür ameller var mesela işte. 10 fakir yedireceksin bilmem ne. O şıklar var yani. Şimdi köle olsa eftali köle azadı diyelim. Haçtaki bazı cezalarla ilgili de var. O hangisi eftal? Pahası en kıymetli, en değeri olan, bir de en değerli köleyi satın almak istersen adamdan, o adam da sana ne yapar? Onu da çok değerli olduğu fiyatı yükseltir. Çünkü onun işine yarıyordu veya onun nezdinde değerliydi mesela. İşte ne kadar fazla para verirsen o uğurda demek istiyor ha. Tabii kazık yeme, aldanma tabii, onu demiyor yani. Hakikaten değerli olan olanı azat etmen, fazla para vermen, fazla para vererek i'takur rikap yapman tabii ki sevabı artırır.